Roza, zaman geçti sanırsın ya, aslında hiçbir şey geçmedi. Gece çökerken içime dolan o boşluk, senin adımını duymadığım her anın sessiz tekrarı gibi. Kendime sorduğum bir soru var artık. Sen beni hiç görmemişken ben nasıl bu kadar içten gördüm seni? Bazen düşünüyorum. Bir insan kimseye söylemediği bir acıyı nasıl olur da yıllarca taşıyabilir? Ben taşıdım Roza. Taşırken de her adımda biraz daha ezildim. Ve sen bundan hiç haberdar olmadın. Sanki ben hiçbir zaman orada olmamışım gibi rahatça yürüdün içimden. Önceden kırıldığımı saklardım. Şimdi saklamak bile yoruyor. Bir insanın içinden geçen rüzgar bu kadar sert eser mi Roza? Senin suskunluğun benim içimde bir fırtınaya dönüştü. Kimse duymadan, kimse bilmeden, kimse fark etmeden. Seninle konuşmamak değil, beni bu hale getiren senin konuşulacak hiçbir şey bırakmayışın. Her susuşunda bana bir kapı kapandı. Her fark etmeyişinde bir duvar daha örüldü. Her ilgisizliğinde biraz daha kayboldum. Ben seni bir ihtimal diye taşıyordum içimde. Sen ise beni aklının ucuna bile koymadın belki. Roza, senin adını uzun zamandır yüksek sesle söylemiyorum. Çünkü adım bile kırılgan bir cam gibi elime batıyor her geçtiğinde. Bir insan bir ismi bu kadar incitici bulabilir mi? Buluyor işte. Ben buluyorum. Çünkü o isim beni hiçbir zaman çağırmayan bir sessizliğin hatırlatıcısı artık. Bazen olur ya hani her şey yolundaymış gibi davranırsın. Ama içinden geçen tek şey keşke biri beni fark etsedir. Ben işte uzun zamandır hiç fark edilmemiş bir yanımın ağırlığıyla yaşıyorum. Senin görmediğin yerden dünyanın geri kalanını da görmezmiş gibi geliyor. Seninle başlayan bu yorgunluk kimseye söylemediğim bir gölge gibi arkamdan geliyor.
Kabuğum kalınlaştı belki ama içim her zamankinden daha ince. Bir kelimeyle sarsılacak kadar, bir bakışla çökecek kadar, ufacık bir yok sayışla darma duman olacak kadar. Ve biliyorum Roza, sen bunların hiçbirini bilmeyeceksin. Belki de bilmek istemeyeceksin. Ama ben yine de söyleyeyim. Ben seni kaybetmedim. Çünkü aslında hiç kazanmadım. Ama kendimi senden ses beklediğim her gün biraz daha yitirdim içimde. Bu da böyle dursun Roza. Sana ulaşmayan ama içimde yer eden ikinci susuşum olsun. Sana ulaşmayan ama içimde yer eden ikinci susuşum olsun.